Efendim, Sanal Emlakçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber toplamda 5 adet ilan inceleyeceğiz. Bu ilanlar 1500 ila 1000 milyon arası olan ilanlar olacak. Müstakil, kimisi iki katlı ve nispeten işte bahçeli evler olacak. Bahçesi olmayan evler de var. Hemen birlikte inceleyelim evleri. İlk ilanım Bursa Mudanya Kumyaka Mahallesi'nde. Şimdi biraz büyüteyim. Evet. Şöyle bir açıklamasına bakalım. Mudanya Kumyaka müstakil ev demiş. 20 metrekare taban alanına sahip 60 metrekare. 3 katlı, 2 odalı, <clears throat> ayrı mutfaklı müstakil ev. İçi tamamen yeni restore edilmiş, kullanılmazdır. Denize 150 metre, Mudanya asfaltına 30 metre. Eşyalı olarak satılıktır demiş. Evet. Şimdi bakalım hemen. 3 katlı demiş. Eşyalı şekilde verilecek. Şu gördüğünüz eşyalar tamamen verilecek. Evet. Badanası, boyası yeni yapılmış gördüğünüz gibi. Yeni bir tane masası var. Balkon tarafı. Fayanslar güzel durumda. İşte şurada bir salıncak varmış ama sanırım şu an kullanılmıyor. Pimapen, sineklik var. Nispeten deniz manzaralı. Korkuluklar var birinci katta. Camlar pimapen yine. Kapısı. Dıştan görünümü. Sokak görünümü bu şekilde. Denizi kıyısında. Burası ev. Mutfak dolapları yeni dediği gibi. Fayanslar yeni. Bu bulaşık makinesi var. Çamaşır makinesi var. Masa, sandalye, buzdolabı. Yani bir insanın yaşayabileceği bütün temel ihtiyaçlar var gibi duruyor. Hemen bir Google Maps'ten şeye bakalım. Konumuna bakalım. Kumyaka Mahallesi. Evet, Mudanya'ya 11 dakika. Denize dediği gibi çok yakın. Halk plajı falan varmış burada. İşte atıyorum İstanbul'a. İstanbul'a 2 saat 13 dakika. İzmir'e 3,5 saat. Balıkesir'e yaklaşık 1,5 saat gibi. Fotoğraflara bakalım. Evet, sahil yani bildiğiniz güzel bir sahil var. Böyle yol boyunca ilerliyor. Şurada biraz daha yeşillikler var sanırım. Şöyle yoldan bakalım. Evet. Gayet güzel. Yazlık sayılabilecek bir yer. Fiyatı 1 milyon 590. Herhalde ufak bir pazarlık payı olur. Masrafsız oturulabilecek güzel bir daire arkadaşlar. İletişim bilgileri burada. Satıcıyla iletişime geçebilirsiniz. İkinci ilanımız Aydın Germencik Çamköy Mahallesi'nde. Bu da 100 metrekare oturma alanı, 453 metrekarede açık alanı var. 2+1. Hemen fotoğraflara bakalım. Yani duvarların kondisyonu vesaire yerinde gibi duruyor. Bahçesi, büyük bir bahçesi var. İşte zeytin ağaçları var. İncir, dut, nar ağacı var. Kayısı var galiba. İçerisi bu şekilde. Klasik bir köy evi. Yani bir miktar para harcayarak siz de kendi zevkinize göre işte yapabileceğiniz şeyler var. İşte kapıları değiştirebilirsiniz her zaman dediğim gibi. Yerleri laminat yapabilirsiniz. Şu duvarları sıvayabilirsiniz. Yani kondisyon olarak ev güzel kondisyonu duruyor. İşte sokak görünümü bu şekilde. İşte duvarları belki sıvayabilirsiniz. Çatıyı tekrardan yapabilirsiniz gibi böyle çeşitli şeyler var. Bir bakalım Google Maps'ten şeyine tekrardan yerine. Evet, Aydın Germencik Çamköy. Germencik tarafında bildiğiniz gibi Aydın tarafında genelinde özellikle incir yetiştiriciliği, işte zeytin yetiştiriciliği meşhur.
Germencik'e 20 dakika. Aydın merkeze bakalım. Aydın'a 1 saat 50 dakika uzaklığı var. İşte zeytinyağı fabrikası falan var. Burada tabii şey olduğu için ilkokulu var. Zeytin çok şey yaparlar buralarda. Bu şekilde bir yer. Dediğimiz gibi 1 milyon TL demiş. İşte buna biraz masraf yaparak kendinize de şey yapabilirsiniz. Bakın ne demiş. Aydın Germencik'i Çamköy'de satılık miraslı köy evi, sessiz, sakin, doğası temiz, Aydın Havzası'nın en kıymetli incir ve zeytin yetiştirildiği bu güzel köy. Yaşam için başka bir alıcısını beklemektedir. Vesaire vesaire. Arkadaşlar satıcının bilgileri burada. Buradan ulaşabilirsiniz. Geçelim 3. ilanımıza. Bu da İç Anadolu'da, Ankara'dan, başkentten geliyor. Oturma alanı 110 metrekare, açık alanda 525 metrekare, 2+1 demiş. Bakalım. Bu da hoşuma giden şeylerden bir tanesi, hem Ankara'da olması hem de bahçesinin büyük olması. Evin içerisinin genel durumuna şöyle bir bakalım. Ya tabii renkler tartışılmaz ama hani evin genel kondisyonu düzgün duruyor. İşte hayvancılığa da uygun burası. Yani açık alanda meraları çok. İşte yan tarafta çadır falan kurmuşlar. Bakın tavuk çiftliği olabilir. Küçükbaş olabilir. Bu tarz. Çankaya Çavuşlu Mahallesi. Buraya da bakalım Google Maps'ten. Ankara'da olması, Çankaya'da olması o da güzel bir detay. Çankaya'ya bakalım. 45 dakika yani Ankara'nın göbeğine hemen hemen 5 dakika, güzel bir konumda. Çocuk bahçesi, işte camisi gözüken. Bütün altyapılar mevcut. Doğalgaz altyapısı köye kadar gelmiş. Havası muhteşem diyor. Emsallerine göre fırsat. Dediğim gibi bahçesinin büyük olması, yani 500 metrekare kadar bahçesi olması güzel. Satıcının bilgileri burada. İletişime geçebilirsiniz Ankara bölgesinden isteyenler olursa. Gelelim dördüncü ilanımıza. Bergama Ulucami Mahallesi'nde satılık bahçeli ev demiş. Bunu da Açık alan 257 metre, net 557 metre demiş. Bu toplamdır bu. Evin şeyi metrekaresi değildir. Şöyle bakalım. Avlusu. Bu şekilde asma ağacında çardak yapmışlar. Mutfak dolapları yeni. Bangolar güzel. Duşakabin. Holü. Tavanı güzel. Yeni yapılmış gibi. Duvarlar güzel. Yani burası da fiyatı 885.000 TL. Gayet güzel. Bergama Ulu Cami. Ulu Cami zaten hemen şeyde merkeze yakın Bergama'nın. 5 dakika diyebiliriz merkeze. Yani bu arabayla bunu böyle buradan gitmiş. Neden böyle gitmiş bilmiyorum. Şimdi bu böyle gösteriyor ama arkadaşlar normalde bu bu kadar değil. Ulu Cami buradaysa işte buradan şeyler var. Ara yollar var. Ara yollardan geçebiliyorsunuz. Sadece şurada bir köprü olduğu için herhalde T yukarıdan götürmüş. Yani siz bunu 5 dakika olarak falan düşünün. Şuradan şurasını. Yolu var. Satıcının bilgileri burada arkadaşlar. İletişime geçebilirsiniz. Bu ilanda Muğla Milas'ta Hisarbaşı, Hoca Bedrettin Mahallesi. Ya bunu ilanda Milas'ta olması konum olarak hoşuma gitti. Metrekare olarak, arsa metrekaresi olarak vesaire. Yani masraf yaparak oturabileceğimiz güzel bir yer. Sadece konumundan ötürü seçtim bunu da. Şimdi göstereceğim. Burası. Şöyle bir avlusu var. Yani evin durumu çok iyi değil ama tabii Muğla Milas gibi bir yerde masraf diyelim ki 500.000 TL harcanarak çok güzel bir hal alabilir. İki katlı. Ne olur mesela bu fayans şeylerini kaldırabilirsiniz ya da yenileyebilirsiniz. Buralara bir laminat yapabilirsiniz. İşte duvarlara bir sıva. Tekrardan banyo tezgahı, mutfağı, mutfak tezgahı, tuvaleti vesaire yenilemek gerekiyor. Gibi gibi. Dediğim gibi mevkisi güzel. Bakın hemen göstereyim.
Hemen bakıyorum. <clears throat> Yol tarifi Milas diyelim. Yani merkeze sadece arkadaşlar 2 dakika, yürümeyle 5 dakika. Yani Muğla Milas'ın göbeğinde arkadaşlar burası. Ondan seçtim. Yani biraz bütçeniz varsa, işte atıyorum 1700 gibi düşünüyorsanız ilk etapta 300-400 bin TL'lik bir masraf ile güzel oturulacak bir ev haline gelir. Boyası sıvası, sıvası derken 500 de olabilir. Ama iki kat olduğu için önce bir kattan başlayabilirsiniz yaptırmaya. Gayet güzel arkadaşlar. İlanlar bitti. İlanlar buraya kadardı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Siz de incelememi istediğiniz il, ilçe varsa yorumlara belirtirseniz oradan tek tek bakar. Ona göre ben de incelemeler yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi günler dilerim.